Herkese merhabalar. Bugün Fakir'in Sport Blender'ını hep beraber tanıtımını yapıp daha sonra da iki mini tarifini uygulayacağız. Öncelikle cihazın tanıtımıyla, kutu içeriğiyle bir bahsetmek istiyorum size. Kutunun içerisinde ana gövdesi, 1200 mililitrelik sürahisi, 570 mililitre olan seyahat suluğu da denilebilir. Aynı zamanda içerisinde smoothie'lerimizi karıştırıp kullanabiliyoruz. İstersek kapağı var. Açılır kapanabilir. Bunu kafasına kapatarak içeceklerimizi öyle yaptığımız gibi içebiliyoruz da blender. Ana gövdesi çok ağır değil. Güzel bir kırmızı renge sahip. Sürahimizde plastik olaraktan fiyat performans açısından fiyatına bakaraktan güzel yapmışlar sürahimizi. Üzerinde ölçü birimleri yer alıyor. Arkalı önlü şekilde milimetresini buradan yararlanarak da sıvı gıdalarınızı falan koyarken bakabilirsiniz. Bu seyahat suluğumuz da burasında silikon bir kısım yapmışlar tutmak için, elden kaymaması için. Gayet güzel. Daha önce kullandık. Buz kırma özelliği de var bu cihazın. 600 watt gücüne sahip. Buz kırma özelliği gayet güzel çalışıyor. Yorumlarda daha önce de okumuştum. Bir koku olduğu yazıyordu herkeste. Cihazı çok zorlarsanız evet o koku geliyor ama çok rahatsız edici bir koku değil. Şimdi öncelikle bir muzlu süt yapalım hep beraber. Bunun için hemen bir muzumuzu soyuyorum. Şöyle elimle parçalayarak ikiye böldüm. İçerisine bir miktar bal koymak istiyorum. Şöyle balımız var. Balımızı da sıkalım biraz. Tat verelim. Ve sütümüz şöyle göz kararı yaklaşık bir bardak olacak şekilde de sütümüzü koyuyorum. Dediğim gibi daha önce kullandım. Buz kırma özelliği çok güzel çalışıyor. Meyveleri bir gün öncesinden buzluğa atıp ertesi gün çıkartıp buz haline koyarsanız çok güzel milkshake tadında sütleriniz oluyor. Şimdi bizim buzlukta hazırda meyvemiz yoktu. Onun için buzlu süt yapmayı tercih ettik. Şimdi kapağını güzelce sıkıca kapattım. Cihazımı ters çevirip bir tık sesi geliyor. Tık sesini duymamız gerekiyor. Yerine oturuyor tık sesi geldiği zaman. Yerine oturmuş oluyor. Tek tuşla kullanım özelliğine sahip cihazımızı basarak çalıştırıyorum.
Sütümüz hazır bile. 30 saniyeden fazla basmayı tavsiye etmiyorlar. 30 saniye basarak elimizi çekmemiz gerekiyor. Çoktan sütümüz oldu bile. Şöyle içinde görebilirsiniz. Muzlu sütümüz hazır. Hemen bir bardak alalım. Şöyle bardağımıza boşaltalım. Dediğim gibi hiç bardağı boşaltmadan direkt bundan da kapağını değiştirerek tüketebilirsiniz. Ama ben size göstermek için şu anda bu şekilde muzlu sütümüz hazır. Kıvamı ve tadı harika oluyor sütlerin. Kesinlikle süt içmeye zorlanan da bir çocuğunuz varsa tavsiye ederim. Şimdi ikinci tarifimiz olan bir detoks suyu da denilebilir, sebze suyu da denilebilir. Diğer karışımımıza geçelim. Bunun için sütümüzü şöyle kenara alayım. Önce sürahimizi alıyorum. Altına 4 bıçaklı olan bıçak suyunu takıyorum. Taktım güzelce. Şimdi bunun için bir tane salatalığım var. Hemen şu kısımlarını keseyim. Ortadan ikiye böldüm, koydum. Kabukları soyulmuş yarım limonum vardı. Onu da şöyle ortadan ikiye bölüp koyuyorum. Yarım bir elmam var. Çekirdekli kısımlarını tabii ki koymuyorum. Kabuğuyla beraber içine atıyorum. Şu şekilde. Yarım elmamı da koydum. Bir miktar ıspanağım var. Ispanağımı da şöyle ekledim içerisine. Maydanozum var. Saplarıyla beraber sadece şöyle bir elimde parçalayıp maydanozlarımı da koyuyorum. Zencefil varsa evinizde zencefil de çok yakışıyor bu tarifte. Şu an biz evde yoktu. Zencefilsiz olarak hazırlayacağım. İçerisine de bir bardak kadar da yine suyunu ekledim şu anda. Kapağını kapatıyorum. Evet, yine tık sesini duymamız gerekiyor. Tık sesini duyduğumuz zaman cihazımızı çalıştırabiliriz demektir. Şöyle oynatmaya başladık.
Şu an sebze suyumuz hazır. Gördüğünüz gibi hiç dışarıdan bir müdahale yapmadan sebze suyunu hazırlayabildim şu anda. Tekrar bir kere daha son kez. Çok pütür kalmasını istemiyorsanız süzerek de içebilirsiniz. İçemem ben bu şekilde derseniz. Şöyle içini göstermek istiyorum ben size. Gördüğünüz gibi içilebilir bir kıvam. Şöyle bardağımıza da koyarak. Bunu isterseniz sulandırarak, isterseniz soda eklemesi yaparaktan tüketebilirsiniz. Şu şekilde muzlu sütümüz ve detoks suyumuz hazır. Şimdiden yapan, içen herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, gönderimizi beğenebilirsiniz. Çok teşekkürler.